Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Break İn 2'yi oynayacağız. Evet, bu oyunu biliyorum. Hikaye oyunu. Genelde hikaye oyunlarını oynamam ben. Ama bu oyun çıktığı gibi fazlasıyla merak sarılmış. Bayağı bir ilgi de gösterilmiş. Haliyle ben de merak ettim. Hiç oynamadım tabi. Ciddiyim. Hiç oynamadım. Hadi o zaman başlıyor. Ben her zamanki gibi hep dövüş yanını seçerim. Çünkü dövüşmeyi seven birisiyim. <laughs> Oyunda oyunu bilmeyenler için şöyle bir kısaca özet geçeyim. Bu oyunu değil, bir önceki oyunu. Birinci oyunu. Birinci oyunda yeni bir eve taşınıyorduk. Ondan sonra evi hırsızlar basıyordu. Onlarla savaşıyorduk. Öyle geçiyordu. Ben de pek hatırlamıyorum. İkinci oyunda büyük ihtimal hırsızlarla alakalı bir oyun. Zaten anlayacağınızdır. Ha bu arada evet, artık yeni telefona geçtim. Oyun çok kötü olduğu için şu an bir <laughs> yüklenmesi var bir. Güzel yüklenecek inşallah. Oğlum bak. Diyor ki makes you slow diyor falan filan diyor. Sessiz ol. Aa sopa. Aa iyi lan. Sopaya biz direkt basıyorduk eskiden. Şimdi burada buraya gerçi iki türlü de oluyor ama olsun. Kanka niye buradan gidemiyoruz? Çünkü yol yok. <laughs> Yol yok. Yola ağaçlar basmış. Çok mantıklı bir sebep. Hayır, ağaç yıkılsa en azından anladık da ağaç diyeceğim de bunlar ne lan? He şey yağıyor. Dolu. Çok kötü bir şey değil oğlum. Dolu öldürmez. Ama o öldürür. Az önce o çıkan şey öldürür. Hem de ne öldürür. Biz niye buraya giriyoruz ki oğlum? Bilmediğimiz yere niye giriyoruz? Bir de siz niye çocukları seçtiniz oğlum? Kaçacaksınız tabii, <laughs> doğru ya, sizin için her şey basit. Biz savaşacağız burada.
Beni almadın, beni almadın.
<gasps> Money. Money.
Oo, mekana geldik. Secret Evil Village. Çok gizliydi değil mi arkadaşlar? Çok gizliydi aga. Çok gizliydi ya değil mi arkadaşlar? Çok gizliydi ya. Oo şef. Oo köpe. Oo. Oğlum ben suçluydum abi. Maskeyi unutmuşum. Maskeyi değiştirip de geldim. Sıkıntı olmaz değil mi? Bunları tanımıyorum ben. Bunları tanımıyorum. Öndekini de tanımıyorum. Ben size yardım etmeye geldim. Diyor savaş ya da GM diyor. Tabii ki de GM. Yani yapabilecek en iyi şey değil. En iyi şey budur değil mi? Bu arada bir şey fark ettiniz mi karakterimde? Evet. Maalesef ki kasları sildim. Çünkü şöyle bir şey vardı zaten. Ben aslında o kas kıyafetini yaz için ayarladım. Haliyle yaz bitti. Yazın hani kışın <laughs> o öyle bir şekilde durmayacağım tabii. Ben de takım elbiseye geri döndüm. Yakında bunların hepsini değiştirmeyi düşünüyorum. Mevsimlere özel kıyafet yapmayı. Çünkü neden olmasın? Değil mi? Yani yapılabilecek en iyi şey budur. Şimdi biz aslan olduğumuz için hepimiz of
Up about to get my 44 up off the dresser. Now I'm about to get my 44 up off the dresser. About to get my 44 up off the dresser. Now I'm about to get my 44 up off the dresser. About to get my 44 up off the dresser. Now I'm about to get my 44 up off the dresser. About to get my 44 up off the dresser. Now I'm about to get my 44 up off the dresser.
Kılıç yaptım. Tamam, bu kadar yeter yani. Biraz da kaçışa bakalım değil mi? Bu en azından biraz daha mantıklı olmuş bak. Diğerlerinde nasıl oluyor derseniz şey oluyordu. Sadece böyle basıyorsun <laughs> oluyor yani, basa basa yapıyordun. Oo. Aga yalnız bir şey diyeceğim ben. Olmaz. Biz de kötü olduk. Scary Larry body missing. Cesedi 3'te daha güzel oğlum. Haberlere çıkmışım. <laughs> Ben niye noob oldum? Neyse, noob'ları seviyorum. Arkadaşlar haberlere çıkmışız. Uf, o kadar ünlüyüm yani. Haberlere çıkmışım. Scary Larry vardı, şimdi Mary var. Bu vardı değil mi önceki oyunda? Herhalde ya, ben de.
İlle ki buraya alacaktınız bizi değil mi yani? Geldi. Saldırı! Gördünüz mü? Güç önemlidir. Güç önemli. Ben şimdi GM'de çalışmaya gidiyorum. Hadi bay bay. Ne oldu? Yeni event. Pirates, Bad Guys, Drop 2x para. Umurumda mı? Para. Unutmayın arkadaşlar. Para insanı değiştirir. Hem de çok. Ben değişmeyen birisi. Kaç dolar o? Kaç dolar? Kaç dolar o? Kaç dolar o? Bana verin onu. <laughs> Olmaz. Hayır. Çocuğum senin paranla ne işin olur? Hayır gitmeyin. Gitmeyin onlar bize. Hayır. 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 Güzel. Lan. Tamam siz dövüşün, ben kaçıyorum. Arkadaşlar biraz daha map'i bir araştıralım ya, değil mi? Maneyler benim. Ben anlamam aga. Ha güzel. Shop bak. İşte şimdi konuşuyoruz. Güzel bir şey bulur muyum ha? Şuradan ben bir elma alabilir miyim abi? Eyvallah. Niye çalıyorsun lan? Bak seni döverim çocuğum. Hadi güzel bir şey çıksın. Levye. Yavrum bak. Oldu benden. İkinci dalga geliyor demek ha. Konuşuyorum. Ordu geldi de niye ekran karardı, her neyse. Ben anlamam aga. Kazandık biz. Paralarımcıklarımı alayım ben. Paracıklar benim. Burada en büyük işi ben yaptım. <laughs> Evet bu arada ben yaptım. Yani çoğunu ben dövdüm. Kabullenin ya da kabullenmeyin, bu doğru bir şeydir. Tabi haliyle bizim de bir enerji yenilememiz lazım değil mi arkadaşlar? Herkesin bir enerjisi yenilenmesi lazım. Ya bak siz çalacaksınız, ben biliyorum sizi. Yürüyün gidin. Yürüyün gidin hadi. Hadi yürüyün gidin.
Yes. Legendary çıktı. <laughs> İşiniz bitti oğlum sizin. Tamam. Aga be. Bu oyunu hatırlıyorsunuz mu oğlum? İlk story oyunu bu.
Ladies and gentlemen,
Ne haber lan? Güzel. İyi ki açmışız bak burayı. <coughs> Şimdi bir dışarı çıkalım. Ne dersiniz? Belki dışarıda güzel bir şey vardır ha. Dışarıda niye böyle bir şekilde dolaşıyoruz biz acaba? Bu ne? He. Yardım edeyim, bekle kanka.
Nice.
Şöyle bir şey daha vardı. Benim bildiğim bir yerde de evet burada bir tane köpke boğusu vardı. O köpke boğusuna biz bir gidelim kanka. Herhalde boğus o da. Ay! Oğlum ayağın kaldı. Altı üstü ayağın kaydı oğlum. Abartma yani. Sizce burada ne vardır? İlk tahminim öcü. Şşt, yavrum gel bakayım buraya. Ne oldu yavrum? <laughs> Bedavaya hızımı arttırdım. Hayır. <laughs> Boss hile açmış oğlum. Bu ne? Boss hile açmış, ben saymam aga. He, anladım. Burada orduya birkaç kişiyi dahil edebiliyoruz. Dikkat. Yani kolay bir boss fight oldu, o kadar belli ki. O kadar çok kolay bir boss fight ki. Hayatımda gördüğüm en kolay boss fight ki. Kalkanları var ama. Hayır, vuramıyordu oğlum. Çocuklar bak anlamıyorsunuz siz ya. Siz oğlum niye biz oğlum bebeler niye suçlu olarak bebeler siz oğlum bebeler niye burada oğlum? Allah Allah. Siz oturup izleyeceksiniz oğlum. Biz savaşacağız, siz izleyeceksiniz. Sonra büyüyünce siz savaşmaya başlayacaksınız. Allah'ım ya. Ne oldu şimdi? Good job.
Damage. Oo, aşırı damage yemişler. Dedeciğim. Dedeciğim. Dede seni... Problem mi var? He? Ne oldu? Niye Niko kıyafeti giyiyorsun abi? Evet, şansımız varmış ki gücü olabildiğince bastık ki şu an. Gücümüz çok güçlü. Lütfen tekrar kasınma oyununa dönmeye. 2 saat böyle <laughs> kasınarak geçirmek istemiyorum ben zamanı. Batarya çıktı. Bataryayı ne yapacağım? Oğlum siz gerizekalısınız oğlum. Bunları karıştırıp bulacakmışsınız ya. Abla. <laughs> Abla seni çarpmışlar sanırım sen. Ben mi görüyorum o bozukluğu? Abla, abla da diyemem ki ninedir bu şimdi. Oo! Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Niye gülüyorsunuz? Ya dördüncü duvarı 52 kırmak zorundaydım değil mi? Gelin lan buraya. Oğlum bak. Bak biz bu işi 4 dalgadan beri yapıyoruz. Oo öleceğim lan. Canım bayağı azalmış. Konuştum bunu şimdi çünkü video o kadar çok uzun sürdü ki. Abla ama sen hile açmışsın. Böyle bir şey saymam ki ben abla ya. No defeat Scary Mary. Ne oldu? Zor. Zor. Bu mu lan?
Şu an ölürsem vallahi bak <laughs> video biter o derece.
Ladies and gentlemen, we got him.
Emin olabilirsiniz.